Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. KAZĞANLAR İletişim'den herkese selamlar. Samsung Galaxy A otuz bir ara film değişimi nasıl yapılır size onu göstereceğim. Ara film şu arkadaşlar. Anakarttan ve sokete giden bağlantı filmidir. Şu gördüğünüz gibi. Şarjınız hızlı şarj özelliği mevcutsa ve hızlı şarj özelliği aktif değil veya hızlı şarj özelliği yoksa ya soketten ya bu ara filmden. Öncelikle ara filmi değiştirdikten sonra daha sonra soketi değiştirirseniz size tavsiyem budur. Şurada ok işareti gördüğünüz gibi yukarı bir şekilde gidiyor. Bunu buradan çıkararak ve buradan çıkardık. Ekran ara filmimiz burada arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Daha sonra cihazın
Hayırlı işler, kolay gelsin. Çalışmalar.
hızlı şarj özelliği de sokete giden ara filmi de burası.
Sesi evet, bilmiyorum. Valla ben on dört Pro Max'te konuşuyorum, bilmiyorum yani, herhalde burada şey çekmiyor.
Bu şekilde takmış bulunmaktayız.
Kapatayım, kapatayım biraz.
Daha sonra kasamızı yerine takarak telefonu müşterimize teslim edebiliriz. Ve böylelikle bir videonun daha sonuna geldik ve bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Ha, bir şey unuttum. Şu arkadaşlar, bu cihaza dair, Samsung Galaxy A otuz bir cihazına dair herhangi bir parçayı eğer sipariş etmek istiyorsanız, elinizde yoksa ve bulamadıysanız lütfen yorum kısmına belirtin. Açıklama bölümüne KAZĞAN İletişim Aksesuar bölümünün web sitesini orada bırakarak istediğiniz yere, istediğiniz ile kargo mevcuttur. Bilginiz hayırlı olsun. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Evet.